Selam millet, ben Baran. Son dedikodulara göre Flash dizisinin bir sonraki sezonun kötü adamının kim olacağı ortaya çıktı. Uuu, bilmiyorum hala ilgileniyor musunuz bununla ama benim ilgimi çeken bir konu oldu. Çünkü Dark Knights Metal isimli acayip abidik gubidik, kimilerinin çok sevdiği, kimilerinin bu ne amına koyayım dediği hikayeden bir kötü göreceğiz. Kim? Red Death. Kim bu Red Death? Red Death ya da kısaca. Kim olduğunu merak ediyorsunuzdur. Bu kim acaba diyorsunuzdur çizgi roman okumadıysanız. Şimdi onu anlatacağım size. Efendim bildiğiniz gibi birçok evren var değil mi? Earth 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. Bir de bunların Dark Universe'u var. Yani bizim universe, bizim evreni var. Bir de onun karanlık evreni var. Counter olarak. Bu yeni kötümüz karanlık evrenden geliyor. Bu karanlık evrende çeşitli dünyalar var. Oradaki Batman'in kafayı yediği. Bu kötümüz de o evrenlerden birinden. Bruce Wayne, Batman ailesini kaybediyor klasik. Ama ek olarak Robin'leri de ölüyor. Sürekli Robin'leri ölüyor falan. En son Bruce Wayne diyor ki ya Barry bak ben her şeyimi kaybettim. Kafayı yemek üzereyim. Yardım et bana. Yardım etten kastı ne? Zamanda geçmişe gitsin. Annesini babasını kurtarsın. Robin'leri kurtarsın. Kötülerin bu kadar çok kötülük yapmasını engellesin falan. Barry de diyor ki abi bu işler öyle olmuyor. Her işin bir karşılığı vardır diyor. Yani ben geçen sefer böyle yaptım böyle oldu diyor. Bruce Wayne de diyor ki sen yapmıyorsan bana ver güçlerini ben yapayım diyor. Barry de abi o iş öyle işlemiyor diyor. Bruce sen görürsün diyor. Gidiyor ne kadar Flash kötüsü varsa Flash'ın rogue'ları var ya işte Heatwave, Captain Boomerang, Cold. Onların silahlarını topluyor abi. Weather Wizard'ın sopasını alıyor. Captain Cold'un silahını alıyor. Gözlüğünü alıyor. Heatwave'in silahını alıyor falan. Ve Barry'ye meydan okuyor. Barry bana güçlerini ver diyor. Barry abi öyle olmaz sen zeki adamsın bak gözünün yağını yiyeyim yapma diyor. Bruce en sonunda bütün o silahları ve kıvrak zekasını ve plan yapma özelliğini kullanarak bir şekilde Barry'yi yavaşlatırken hop böyle alıyor tutuyor ve Batmobile'in önüne bağlıyor Barry'yi. Çok karizmatik. Gerçekten o paneller inanılmaz güzel ve Barry Allen bildiğiniz gibi zamanda böyle fıtı fıtı koşarak dolaşmıyor. Normalde Cosmic Treadmill denen bir koşu bandı var. Onun üstüne koşarak şey yapabiliyor. Zamanda hareket edebiliyor. Batman onu da çalıyor. Batmobile'e göre ayarlıyor onu. Batmobile'in böyle yanlarında acayip şeyler var. Önde Barry Allen zincirli Speed Force'a doğru koşuyor. Daha doğrusu araçla gidiyor. Ne oluyor sonra? Barry Allen'la Bruce Wayne'in kişilikleri birleşiyor. Yani tam Barry'nin güçlerini almıyor. Barry'nin kişiliğini de absorbe ediyor. Böyle arada Barry Allen oluyor, arada Bruce Wayne oluyor kontrolde, o vücutta. Ama genelde Bruce Wayne çünkü Barry'den daha sağlam iradeye sahip. O kontrol ele alıyor. Kontrol ele aldıktan sonra ne oluyor? Abi bütün kötülerini öldürüyor. Yani şöyle söyleyeyim. Kingdom Come'da Flash nasıl bütün kötüleri yakalayıp dünyaya barışı, huzur getirmeye çalışıyorsa Bruce Wayne de tam tersi ne kadar kötü varsa herkesi öldürerek hafif de korkuyla şeyi yönetmek. Gotham'ı falan dünyayı o şekilde korku artı ölümle kurtarmaya çalışıyor. O sırada tabii bu karanlık universe'ün, karanlık evrenin baş kötüsü olarak tabir edilen Barbatos isimli bir şeytan var. Bu da The Batman Who Laughs yani Joker'e dönüşmüş olan Batman'i alıyor. Diyor ki git diyor bu Bruce Wayne Barry Allen karışımı Red Death'le konuş. Kendi arana kat.
Karanlık evrenin karanlık bir Justice League'i var ama şöyle işte Bruce Wayne Joker olmuş, yani Batman Joker olmuş, Batman işte Green Lantern olmuş, Batman bir şey olmuş. 7 kişilik ekibin tamamı Batman'dan oluşuyor ama farklı evrenlerde farklı tercihler yapan Batman'ler. Bu onlardan biri. Şöyle kısaca özet geçtiğimi düşünüyorum. Peki dizide nasıl yapacaklar? Dizide kesinlikle yapamayacaklar. O ayrı mesele de. Bruce Wayne ismini kullanmadan ay abi şimdi aydınlandım. Arrow bitiyor. Oliver Queen boşta. Stephen Amell dedi ki hani dizi bitiyor ama ben gözükmeye devam edeceğim. Green Arrow'la birleşen Flash mı yapacaklar acaba şeyin kötüsü olarak? Mesela atıyorum Felicity ölmüş, o ölmüş, bu ölmüş, şu ölmüş. Oliver Queen diyecek ki Barry bana güçlerini ver, geçmişe gideyim herkesi kurtarayım diyecek. O da abi öyle işlemiyor diyecek. Bir şekilde şey olacaklar. Ay ulan böyle olmasın. Bak şimdi düşündüm. Çok rahatsız oldum. Sakın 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 böyle bir şey olmasın. Buradan yetkililere sesleniyorum. Onun haricinde dediğim gibi Bruce Wayne ismini veremeyecekleri için Bruce Wayne çakması olarak Oliver Queen'i kullanacaklardır. Acaba şeye girerler mi? Dark Knights Metal'deki gibi. İşte Oliver Queen'in Green Lantern oldu. Oliver Queen'in Superman, daha doğrusu Doomsday oldu. Oliver Queen'in başka ne oluyordu lan? Cyborg'un çakması bir şey oluyordu falan. Ya hatırlamıyorum. Öyle bir şey mi olur acaba? Bence gerek yok. Barry Allen'ın o hallerini mi verirler? Öyle olursa Red Death olmasına gerek yok. Ha bu arada Red Death hakkında şunu söyleyeyim. CW'ya fazla gelir. Ha bütün Flash kötüleri Reverse Flash hariç, ilk sezon hariç fazla geliyor. O ayrı mesele de çok psikopat bir karakter. Çok fazla böyle vahşice böyle bir yumrukta adamı ortadan iki, galiba Scarecrow'uydu. Bir yumrukta böyle ortadan ikiye bölmüştü. Öyle şeyler yapan bir karakter. CW'da ne kadar olur bilmiyorum. Heyecanlandırdı ama demin aklıma gelen şey yüzünden bütün heyecanımı kaybettim. Çünkü verseler güzel verebilirler ama güzel veremeyeceklerini biliyoruz en nihayetinde. Yani Dark Knights Metal evrenini CW'da harcamazlar diye düşünüyorum. Çünkü zaten Crisis gelecek. Crisis'te harcayacaklar. İki tane büyük eventi aynı sezonda harcayacaklarını düşünmüyorum. O yüzden geriye de bir şey kalmıyor bu video hakkında konuşacak. Dedikodular böyle netleştikçe falan üstüne buna bir güncelleme yaparım diye düşünüyorum. Ama onun haricinde diyeceklerim bu kadar. Video hoşunuza gittiyse buna basın, gitmediyse buna basın. Abone olursanız sevinirim. Çana tıklarsanız daha da sevinirim. Akşamları gelip Twitch'te bizle sohbet ederseniz acayip mutlu olurum. O yüzden izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.